Günaydın arkadaşlar. Bugünkü test konuğumuz Mercedes C serisi değil arkadaşlar. Tabii ki de Mercedes C serisi değil. Konuğumuz Renault Megane 1.3 TCE motoru. Neden bu espriyi yaptım? Çünkü aynı motor Mercedes serisinde de kullanılıyor çünkü. O yüzden böyle küçük bir tatlı bir giriş yapmak istedim. Motor içeriğinde de anlattığım zaman anlayacaksınız ki Mercedes'te kullanılan motorun aynısı. Zaten motoru da Renault veriyor zaten. Renault ve Mercedes ortak geliştiriyorlar bu motoru. Bu motorumuz 140 beygir güç, 240 Nm tork üretiyor. 0-100'ü 9.7 saniye, fakat bu araba otomatik vites 9 saniye yazıyor. Bana biraz ilginç geldi. Son hızı da 205 km/saat. Gayet güzel bir motor. Yakıt tüketimi de fena değil. Zaten incelemelerde size az çok anlatmaya çalışacağım. Dış görünüş olarak şöyle ışıklarımız yandığı zaman zaten güzel LED ışıklarımız yanıyor. Gündüz sürüş farlarımız da yanıyor. Işıklarımız LED ama altlar halojen. Ona yapacak bir şey yok. Onun dışında ön görünüşte zaten şu Renault'un logosu çok büyük. Yani biraz kaba. Kaba duruyor gerçekten. Çok fazla kaba duruyor ama seven de var, sevmeyen de var. Seçimi size bırakıyorum. Burada krom detaylar gayet şık gösteriyor aracı. Logo çok büyük olsa da şu krom detaylar, öndeki krom detaylar gayet başarılı olabiliyor. Ayrıca aracımızda da katlanır ayna var. Ben şöyle bir basayım. Evet, gayet güzel bir şekilde katlanıyor. Işıklarımızı da açayım şöyle. LED Pure Vision adı verilen güzel bir ışıklandırma sistemimiz mevcut. Megane'ın bagajı aslında segmentin ortalarında diyebiliriz. Tuşa basarak açabiliyorsunuz. Renault'un kart sistemiyle güzel bir kart mekanizması, güzel açılarla açabiliyorsunuz. Her yerden okuyabiliyor sensörler sayesinde. 503 litrelik bir bagaj. Yani bagajda stepne yok bu test aracında. O yüzden stepne olmadığı için böyle bir genişlik var. Ben skuterıma çantamı falan koydum. Ve şu kapı, bagajın ağızları buraya girdiği için yer de çalmıyor çok. Tabi buralar çalıyor ama çok fazla da alan çalmadıkları için avantajlı diyebiliriz. Lastik tamir kiti falan aşağıda sanırsam, yanlış görmediysem. Evet. Yani bagajda bir halojen aydınlatma var. Başka da bir şey yok. Yani Focus'un <laughs> bagajıyla neredeyse aynı diyebiliriz. Zaten bu Focus'un biraz daha üst donanımında. Bu İcon donanımı. Focus Style orta pakette. Bu üst paket, İcon paket. O yüzden çok fazla da anlatacak zaten bir şey ben göremedim açıkçası. Ve bu arada otomatik bagaj kapatma ya da bir tuş şeyi maalesef yok şuradan. Ve Focus'ta olan bir çekme aparatı vardı. O burada yok ama bagajı kapatacak bir aparat var. Şöyle kapatalım. Bu arada geri görüş kameramız da mevcut.
Evet. Megane'ın arka koltuklarına geldim. Yani Focus'tan biraz daha rahat koltuklar olduğunu söyleyebilirim. Ama koltukların yapısı falan da hani hoş, yani deri gibi duruyor ama deri değil gibi, yani bilmiyorum, garip bir koltuk yapısı ama Focus'tan kesinlikle çok rahat, onu söyleyebilirim. Arka kol dayamamız bu sefer var. Sonunda bir arka kol dayama <laughs> geldi. Buraya içeceklerinizi falan koyabilirsiniz ya da telefonunuzu küçük sabitleyebilirsiniz. Burada hatta telefon sabitleyecek bir yer var zaten. Şurada bir bardak ya da içecek koyabileceğiniz küçük bir alan daha var. Buraya içeceklerinizi yani 1 litre falan su alır burası, öyle söyleyebilirim açıkçası. Malzeme kalitesi yani tabii ki yine sert plastik ama şurası yumuşak. Yine kolunuzu dayadığınız yer yumuşak. Camlar tek dokunuş açıp kapanabiliyor. Şurada güzel bir gümüş bir desen yapılmış. Birazcık içeriye hava katmış. Çünkü üst taraf bej ama siyah koltuklar siyah olduğu için birazcık karartı oluyor. Klima menfezlerimiz burada. Şurada da bir nasıl açılıyor bu? 12 volt soketimiz var. Gayet güzel, yeterli. Yani güzel bir arka yaşam alanı var diyebilirim burada. Kapı kollarımız var. Focus'ta bu yoktu. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Işıklandırmamız burada. Arka ışıklandırmamız yok ama ortada yapılmış bu. Garip bir düzenek olmuş. Arkaya da yapılabilirdi bence. Focus'ta var çünkü. Arka ceplerimiz mevcut. İzofixlerimiz var. Koltuğu sabitlemek için. Arka iki koltukta da bu mevcut zaten. En üst pakette opsiyon mu bilmiyorum ama arka koltuk ısıtma var mı bilmiyorum. Varsa da buraya yorum olarak yazarsanız ben çok mutlu olurum. Diz mesafesi olarak koltuğu kendime göre tam ayarlamadım ama yine gayet rahat yani. Hatta Focus'tan biraz daha iyi diyebilirim. Hani Focus biraz daralan, arkaya daralan bir açıya tasarıma sahip olduğu için evet zorlasam atabildim. Ama tabii buraları da kirlettim. Buraları hemen silerim ben zaten. Yani diz mesafesi rahat, baş mesafesi rahat. Arabada sunroof ya da cam taban yok zaten. Yine burada rahat edebilirim. Şaft tüneli yani şuraya falan geliyor. Baş parmağımdan başlayıp buraya kadar geliyor. Yani zorda kalınırsa üçüncü kişi oturtulabilir ama kol dayama var. Üçüncü kişiye ne gerek var? Ön koltuğa geçelim. Kapılar da bayağı geniş açılıyor. Hani koltuk sabitlemek için, çocuk koltuğu sabitlemek için hiç fena değil. Evet. Megane'ın sürüş pozisyonunda olan koltuğuna geldim. Ön koltuğa geldim. Yani ilk başta söyleyebileceğim Focus'tan daha <laughs> kaliteli bir kokpitte olduğunu söyleyebilirim ama orta paketti yani. Şimdi üst pakette de karşılaştırsam yine Focus'ta da bir dokunmatik ekran oluyor. Burada da otomatik vites oluyor. Aracımız otomatik vites bu arada. Elektrikli park freni falan onda da, pardon, onda elektrikli park freni yok, hatırlatırım. Yalnız şu Renault'un hız sabitleme tuşları, yani direksiyonda olmasını her zaman tercih ederim. Yani her zaman ilk bakacağım yer direksiyon zaten. Sürücünün ilk yapacağı şey her zaman direksiyon tutmak, direksiyonda hakimiyet olmak, yola bakmaktır. Hız sabitlemeyi açmak için buraya gözünüzü bir yerden buraya ayırıp buraya bakmak bence biraz saçma geliyor. Renault bunu sanırsam yeni Megane'da değiştirdi. En azından bu güzel bir şey.
Kokpite baktığım zaman önde dijital gösterge paneli var ama yarı dijital diyeceğim. Çünkü benzin ve hararet göstergeleri dijital değil. O yüzden tam bir dijitallik demek yanlış olur buraya. Onu zaten hemen videodan sonra bir ekran girelim çünkü diğer kameramı arızalı biliyorsunuz. Burada da güzel bir dokunmatik ekranımız var. Gayet de güzel çalışıyor. Evet, şu anda sesi de kısalım. Telif yemeyelim. Araca geldiğimiz zaman burada park yardımcımız bile var. Yani otomatik park edebiliyorsunuz. Pardon, bakayım. Yok pardon, otomatik park yokmuş arkadaşlar. Çok özür dilerim. Park yardımcısı deyince ben otomatik park sistemi var zannettim. Maalesef yokmuş. Sürüş yardım asistanları burada. Yorgunluk algılama uyarısı var sadece. Başka bir seçenek yok. Multisense, buradaki tuşa basarak sürüş modlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Ben de şu an Natural, yani Eco ile Comfort arasında bir sürüş pozisyonuna sahip diyebilirim. Çünkü Sport var, Eco var, Comfort var, Perso var. Perso'yu da siz ayarlıyorsunuz. Öyle biliyorum. Onun dışında otomatik farımız ve yağmur silecemiz zaten mevcut. Bunlar standart zaten. Onun dışında camlarımız tek dokunuşla açılıp kapanabiliyor zaten. Burada şu an motor çalıştırmadığım için söyleyeceğim. Start stop sistemimiz zaten var. Anahtarsız çalıştırma sistemimiz de var. Giriş de var diye biliyorum. Vitesin önünde şöyle güzel bir göz var. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Gayet güzel bir alan var burada. Telefonunuz gayet sığar. Bir 12 volt soket, iki tane de USB girişi var. Bir tane de AUX girişi var. Gerçi arabada zaten Bluetooth var. AUX'a çok ihtiyacınız yok. Kayar kapaklı bir alanın altında da iki tane bardaklık var. Buradan açılarını ayarlayabiliyorsunuz. İçeceğinizin boyutuna göre buradan güzel boyutları ayarlayabilirsiniz. Elektrikli park frenimiz zaten mevcut demiştim. Torpidoya bir bakalım. Evet, torpidomuz da yavaş açılıyor. Gayet fevkalade güzel bir şekilde açılıyor. Alan da yeterli. Işıklandırması var. Evet, ışıklandırması da varmış. Alan da fena değil. Ortalarda. Focus kadar diyebilirim. Aynalarımız katlanabiliyor. Hatta dur şöyle. Şu an katlanmayacaktır büyük ihtimal. Evet, şu an araba açık olduğu için katlanmayacaktır. Ama elektrikli katlanır aynamız var. Eko modumuzu zaten buradan tuşumuz var. Burada start stop tuşumuz var. Ayarlayıp kapatabiliyoruz. Burada Renault'dan alışık olduğumuz ses kısmı tamamen kapatma tuşlarımız burada mevcut. Far yükseklik ayarı falan da burada. Malzeme kalitesine de hemen geleyim. Malzeme kalitesi üst taraflar yumuşak. Focus'ta sertti. Buralar gayet yumuşak. Kolumuza dayanıyor. Buralar yumuşak. Sadece şurası birazcık hani arada kalmış. Yani Focus'ta burası tamamen yumuşaktı. Sadece üst taraf sertti ama burada Megane'ın ortasını sert yapmışlar. Biraz garip geldi bana. Yani keşke orası da yumuşak olabilirdi. Buralar sert. Üst taraflar gayet yumuşak. Fevkalade güzel. Ama torpido altı falan. Buralar da yumuşak ama şuralar falan sert zaten. Yani o Csegment standartlarında diyebilirim. En azından kapusunun yumuşak olması güzel ama arka zaten sertti. Arka sertti. Ama krom detaylarımız da burada güzel. Güzelce dönülmüş burada krom detaylar var. Vitesin çevresinde krom detay. Direksiyonun çevresinde krom detaylar var. Klima menfezlerinin orada krom detaylar var. Tuşların orada krom detaylar var. Aynamız elektrokrom bir ayna değil. Otomatik kararmıyor yanlış bilmiyorsam. Öyle biliyorum. Katalogda öyle okumuştum.
Direksiyonumuzun malzemesi gayet, yani plastik de değil, deri de değil, bir kaplama da yok ama yani güzel. Yani Focus'un direksiyon kalitesi daha iyiydi. Fakat hani Focus'un direksiyonuyla bunu karşılaştırırsam Focus'unki daha şık, daha kullanışlı. Çünkü hız sabitleme tuşu burada, yani ses tuşu burada. Direkt buradan basıp açamıyorsunuz. Ama sesle komut özelliği var. O güzel bir şey en azından. Hayatınızı kurtarıyor. Işıklandırmamız da burada mevcut. Şöyle açık olduğu için, şu an kapı açık olduğu için ışığı kapatamıyorum. Yükseklik ayarı var direkt şeyimizde, koltuğumuzda. Bu koltukta da var yükseklik ayarı. Gayet güzel bir şey. Burada istediğiniz açıya ayarlayabiliyorsunuz. Araba İcon paket bu arada ama elektrikli koltuk yok. Opsiyon olması lazım. Yanlış biliyorsam da beni lütfen uyarın. Ses kalitesini şu anda deneyemiyorum çünkü çekim yaptığım yer birazcık kalabalık ve gürültülü. Şu an mikrofon sayesinde birazcık kısabiliyorum onu. Ses kalitesi de ortalamalarda diyebilirim. Bir ses sistemi yok arabada. 4 hoparlör olması lazım. Yani 4 hoparlör, 2 tweeter olması lazım. Yanlış biliyorsam buraya düzeltirim zaten. Şöyle kol dayamasından bahsedeyim. Gayet güzel, geniş bir kol dayama olduğunu söyleyebilirim. İçi de kaplı bu arada, gayet güzel. Ve içine bayağı da gidiyor. Şurada derin bayağı gidiyor gerçekten. Hiç fena gözükmüyor. Kullanışlı bir alan olduğunu söyleyebilirim en azından. Şu anda göstermeye çalışıyorum. Bakın şu an spora aldım. Kırmızı desenler olmaya başladı. Eko'yu aldığım zaman yeşil oluyor. Perso'yu aldığım zaman da biraz kırmızı turuncu tarzı oluyor. Eko'da, konforda konfort alayım bir de. Şurada konfor seçeneği var. Konforda böyle pembe gibi bir şey oluyor konfor adına. Şöyle güzel bir şekilde değişiyor aracımız. Evet, ben sporda kalmayı tercih ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi şurada iki tane USB girişimiz var. AUX girişimiz var. Şurada da güzel bir gözümüz var. Hiç fena değil. Gayet de yeterli. Otomatik vitesimiz EDC 7 ileri. Onu zaten sürüşte bahsedeceğim özelliklerinden. Onun dışında elektrikli camlarınız tek dokunuşla açılıp kapanabiliyor zaten. Ondan bahsetmiştim. Evet, şimdi yola çıkalım ve size elimden geldiği kadar sürüşten bahsetmeye çalışayım. Arkadaşlar sürüşümüze başladık. Yine her zamanki gibi güzergahımda ilerleyip sizlere en iyi bilgiyi vermeye çalışacağım. İçinde bulunduğumuz araç 1.3 TCE 1332 cc'lik Mercedes'lerde de kullanılan. Mercedes'lerde 163 beygir, Renault Megane'ların, Renault modellerinde 140, 150, 155 olarak değişiyor. Tabii bunun 110'luk versiyonları da var. 100'lük versiyonları da var. Değişiyor tabii ki. Bizim aracımız 140 beygir güç, 240 Nm tork üretiyor. Bu torku 1600 devirden itibaren verdiği söyleniyor katalogda. Hemen hemen doğru. 1700 devirden sonra bir güç gelmeye başlıyor aynı şekilde. Bir şikayetim olsa şu sinyal sesi ya böyle robot gibi duruyor. Yani Kadjar kullandığımı söylemiştim daha önce. Bir arkadaşımın Kadjar'ını kullanıyordum bir yıl kadar. Yani onda da aynı sinyal vardı. Gerçekten garip hissettiriyordu ve şimdi hızlanalım. Evet, altta bir kickdown tuşu var arkadaşlar. O kickdown tuşuyla aracı aşırı bir şekilde hızlandırabiliyorsunuz. Şu anda hızlı bir şekilde 130'a çıktık. Ve bu arada ilginç bir şekilde 130'a gelmeden bir rüzgar sesi hemen camlardan gelmeye başladı. Focus'ta bu yoktu mesela. Hatırlatırım. Bu kötü bir, bence eksi bir durum yani.
Yani 130'dan sonra bir şey gelmesi bence kötü. Yani Focus'ta 140'tan sonra belirgin bir rüzgar sesi gelmeye başlıyordu. Bu Megane'da 125-130'dan itibaren geliyor. Ve bu arada aracın ivmelenmesi aşırı iyi. 140 beygir. Torkta çok düşük devirden sonra geldiği için, çok düşük devirde geldiği için gerçekten çok seri bir şekilde ivmelenebiliyorsunuz. Hemen otomatik vitesten bahsedeyim. Otomatik vitesimiz 7 ileri EDC şanzıman olması lazım bu araçta. 6 ileri de olabilir, tam bilmiyorum. Aracın model yılı 2019 yazıyor çünkü. Bu arada evet, şu Grandland bir gitmedi. Evet, şöyle sola çektim vitesini ve artık manuel aldım. Şu anda iyice büyüteceğim. Evet. Şu anda 135'te gidiyorum. 2500 devir civarında gidiyorum. Yani 2000 devirde de hemen hemen şöyle devam edeyim. 2000 devire geleyim. Evet arkadaşlar, 2000 devirde de 110-115 civarı bir hız yapıyor aşağı yukarı. Bu da uzun yolda sizin rahat etmenizi sağlıyor diyeyim. Evet, çok yüksek hızlar yapmıyor ama yeterli. En azından yeterli olduğunu söyleyebilirim. Evet, yine şu sinyal sesi, şu i20'den bir kurtulalım. Evet, gerçekten yani dizele gerek yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman benzinli araç bile az yakıyor zaten. Sadece sağ ayağınızın ne kadar basıp basmadığıyla alakalı gaz pedalla. Şu an gaza full bile basmıyorum arkadaşlar. Yani aşırı bir şekilde hızlanıyor ve zaten spor moddayım. Yani spor modunun etkisi de olabilir. Ben en iyisi şu konfor moduna geçeyim. Konfor modunda hem daha konforlu bir şekilde ilerleyelim hem de muhabbetimize devam edelim. Zaten yeteri kadar hızlandık. Zaten şu an yollar nispeten biraz da dolu. Çok fazla hızlanamıyorum. Ve konfor modda da gayet iştahlı bir ivmelenmesi var. Gayet başarılı. Evet, buradan zaten yine geldiğim yola bağlanacağım. Benim her zamanki sürüş güzergahımda olduğu gibi. Oraya döndüğüm zaman videoyu açacağım. Arkadaşlar yine geldiğim yere dönüyorum. Bu arada bahsetmediğim bir iki şeyi hatırladım, onu da söyleyeyim. Arka stoplarımız LED arkadaşlar ama sinyallerimiz halojen. Fakat stoplarımız çok şık duruyor. Zaten Megane'ı görenler görmüştür. Dışarıda bir yerde her zaman bir Megane'a rastlamışsınızdır. Arka stopları gayet güzel. Hiç fena değil.
Yol tutuşundan biraz bahsedeyim. Şöyle söyleyeyim. Yol tutuşu segmentinin en iyisi değil tabii ki ama gayet yeterli bir yol tutuşa sahip. Çünkü bildiğim kadarıyla arkası torsiyon çubuğu. Önler MacPherson galiba. Arkalar bir torsiyon çubuğuna eşli. O yüzden Focus kadar iyi bir sürüş dinamikleri yok araçta. Ama bu onu kötü bir sürüş sunduğunu mu gösteriyor? Tabii ki hayır. Gayet güzel bir sürüş zaten veriyor. Megane'lar zaten her zaman sürüş zevki güzel olan araçlardı. Yüksek olan araçlardı. İvmelenmesi de hiç fena değil. Motoru da gayet iyi. Zaten Focus'ta hemen zaten Focus sahibi olarak Focus'la kıyaslayacağım. Focus'ta bir turbo benzinli motor yok. Hani 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 bu tarz hacimlerde bir motoru yok. 1.0'da benzinli motoru var ama o da hacminden dolayı doğal olarak bu araçla kıyaslamamız pek mümkün değil. Dizel motoru Focus'un var 1.5 TDCi, EcoBlue pardon özür dilerim. 120 beygir 300 Nm tork. Megane'ın 1.5 Blue DCI 115 beygir 260 Nm torkluk motorundan daha iyi. En azından onu söyleyebilirim. Dizelde Focus önde ama benzinde de Megane önde, Renault önde. Evet, bu arada artık normal standart otomatik moduma çekeyim. Çünkü araba sürekli devirde bağırıyor manuel aldığım için. Şu anda sabit bir şekilde gitmeye çalışıyorum. Hız sabitlemeyi açayım. Hız limitörü diyor. Regülatör diyor. Evet, galiba bu. Şundan basıyorduk. Evet. Yok, bu 84'ü geçme anlamına geliyor. O zaman şöyle yapacağız. Şunu alayım. Evet, şu anda evet, 88'i geçmeyecek büyük ihtimal. İnmeyecek. Evet. Evet, ben bir türlü anlayamadım bu Renault'un hız sabitleme olayını. Hız limitörü dediyse bu olması lazım. Evet, yine olmuyor. Yani anlamadım ben. Yani Renault'un ne yapmak istediğini ben burada çözemedim. Ben şu araçlardan da bir kurtulalım. Evet, bu arada ESP çok küçük bir devreye girdi. Herhalde anlık bir fazla gaza bastığım için. Evet, şöyle araba bir yavaşlıyor, ondan sonra hızı istediğiniz hıza geliyor. Çünkü az önce 82'ye ayarladım. 80'den 78'e düştü ve sonra 82'ye aldı kendini. Yani garip, hafızaya atıyor herhalde büyük ihtimal ondan dolayı. Bu arada şurada bir servis ikazı yanıyor ama araçla ilgili bir sorun olduğundan değil. Genelde Renault araçlarda bu oluyor, yani kronik bir sorun diye biliyorum ben. Çünkü Fluence'de de bindim, onda da yanıyordu. Yani araba gayet bakımlıydı da tanıdığımın bir arabasıydı. Evet, sağdan bir combo geliyor, biraz sinirli bir combo. Evet, ben şöyle yine sağa geleyim çünkü test şeyime bir geleceğim çünkü sınırıma geleceğim çünkü. Evet, son bir hızlanmamı yapayım. Çünkü artık testi bitireceğim çünkü.
Civic'ler de çok güzel arabalar da. Ama bir ama var nedense yani içimde Civic'e karşı. Hani segmentte geri kalan bir araba değil tabii ki ama yani sunduklarıyla yani biliyorum her zaman Csegment dediğinizde her zaman ilk Civic gelmiyor akla. Son zamanlarda Türkiye'miz için konuşuyorsam Csegment dediğinizde aklıma zaten direkt ilk Megane, Focus, Corolla, Egea diyeceğim. İkinci ellerden Jetta diyeceğim. Ama yani Civic hemen aklıma gelmiyor nedense, bilmiyorum. Ya da belki de benlik bir durumdur, bilmiyorum. Evet, Eco'yu alalım, şehir içine geldik çünkü. Hem gaz kelebeliğimiz de yavaş yavaş şey olsun. Fazla basmadan ilerleyelim. Eco aldık zaten, rahatız. O konuda bir sıkıntımız yok. Videodan bu kadar da arkadaşlar. Elimden geldiği kadar Renault Megane'ı anlatmaya çalıştım size. 1.3 TCE motoruyla. Dizel motoru çekmeyi isterdim ama dizel motoru zaten isteseniz her yerde bulabilirsiniz ama motor hem çok aranan bir motor hem de merak edilen bir motor. O yüzden bu motoru çekmek istedim ben de. Hem hazır denk gelmişti. O yüzden güzel bir video hazırlamak istedim. Elimden geldiği kadar güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Bu arada start stop'la devreye girdi. Şu anda sessiz bir şekilde bekliyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olup yorumda atarsanız çok mutlu olurum. Şikayet ettiğiniz ya da önerileriniz varsa da mail adresinden ya da YouTube yorumlarından da bana ulaşabilirsiniz. Ben bu yorumları ciddiye alıyorum. Gelişimim için çok önemli çünkü. Bir sonraki inceleme ne olacak diye soruyorsanız şimdi biliyorsunuz yaklaşık 18-19 günlük bir yasak başlayacak. Ondan dolayı Mayıs'ta bir Egea düşünüyordum ama şu an onu Haziran'a ertelemek zorundayım. Çünkü zaten şey olacak. Haziran'ın sonuna doğru yasak bitecek çünkü. O yüzden onu zaten Instagram hesabımdan ya da YouTube yorumlarından size ulaşırım, bilgi veririm. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Videolardan da haberdar olmak için zili de açarsanız memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın.